Kıymetli okurlarım, fibromiyalji kadınlarda, erkeklere göre daha yaygın olmak üzere, sık görülen bir hastalıktır. Yaygın kas ağrısı ve çok sayıda vücutta hassas noktanın bulunduğu bir durum olarak görülmektedir. Uluslararası Ağrı Çalışmalar Birliği, IASP, ağrıyı gerçek veya potansiyel doku hasarı ile ilişkili olarak ortaya çıkan, hoş olmayan, duyusal ve bilişsel deneyim olarak tanımlamaktadır. Ağrı kişiyi fonksiyonel açıdan bağımlı hale getirir, üreticiliğini engeller ve psikolojik sorunlara neden olabilir. Bu hastalıkta birçok sebep düşünülmek ile birlikte, hormonal nedenler, nörolojik nedenler, psikolojik nedenler, uykusuzluk, bağışıklık sistemine ait nedenler gibi, hastalığı asıl ortaya çıkaran sebep net olarak ortaya konulamamıştır. Fibromiyalji hastalarında genellikle şu belirtiler hakimdir. Yorgunluk, bitkinlik, sabahları zor ve yorgun uyanma, dinlenememe, sabah tutukluğu, vücutta bazı bölgelerde his kusurları, uyuşmalar, titremeler, aşırı terlemeler, soğuk el ve ayaklar, kronik baş ağrıları, boğaz bölgesinde yumru hissi, adet düzensizlikleri, idrar yapmada sıkıntılar, dışkılama bozuklukları, gaz, geğirti ve şişkinlik, kas ağrıları ve bu sayılan yakınmaların hava şartları ile değişime uğraması, belirtilerin anksiyete ve stres ile artması. Günümüzde psikolojik tedavi, fizik tedavi, hasta eğitimi, egzersiz, hidroterapi ve medikal tedavi uygulamalarına rağmen tek başına ve kesinleşmiş bir tedavi metodu fibromiyalji için ortaya konulamamıştır. Beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesi, psikoterapi, fizik tedavi ve meditasyon uygulamaları, TENS, pilates, yoga benzeri teknikler, akupunktur, masaj, aletli terapiler ve medikal tedavi kombinasyonları bir arada uygulanmaktadır. Günümüzün modern medikal tedavi prensipleri dışında son zamanlarda yapılan çalışmalar bazı doğal yağların, nane yağı, tarçın yağı, zencefil yağı, lavanta yağı gibi, serotonin düzeyini ve magnezyum düzeyini arttıran ilaçların, sarı kantaronun, ginsengin, melatoninin, klorellanın, L-karnitenin, alfa-lipoik asidin, tıbbi olarak kullanılma ruhsatına sahip bazı bağımlılık yapan maddelerin, bazı özel yatak ve yastıkların, insülin direnci tedavisinde kullanılan bazı ilaçların fibromiyalji tedavisinde etkin olabileceğini göstermektedir. Texas Medical Branch, UTMB, Üniversitesi araştırma görevlileri son zamanlarda bir diyabet ilacı olan metforminin fibromiyaljide yarar sağladığını belirtiyorlar. Ancak bu hekim kontrolünde kullanması gereken bir ilaç olmalıdır. Fibromiyalji hastaları mümkün olduğunca toksik ve katkılı maddelerden uzak durmalıdırlar. Cipsler, asitli içecekler, kekler, dondurmalar, gofret tarzı ürünler, saflaştırılmış undan yapılan gıdalar, fruktoz dolu gıdalar, hazır gıdalar en başta kaçınılması gerekenlerdir. Doğal ve glisemik indeksi düşük olan gıdalar seçilmelidir. Birçok vakada antienflamatuar diyetler ile, gluten içeren gıdaları diyetten çıkarmak ile, eliminasyon diyetleri ile rahatlama sağlanabilmektedir. En başta uzak durulması gerekli gıdalar hızlı emilen karbonhidratlar, yapay tatlandırıcılar, MSG katılmış katkılı gıdalar ve şekerdir. Magnezyum seviyesi bol olan tohumlar, bakliyatlar, yeşil yapraklılar ilk tercih edilmesi gereken gıdalardır. Et, süt ürünleri, balık ve yumurta da belirli oranlarda tüketilmelidir.
Doğal yağların tüketilmesi çok yarar sağlar, trans yağlar ise fibromiyaljide görülen sıkıntıları daha da arttırır. Kıymetli okurlarım, son zamanlarda kaynağı belirsiz ve kulaktan kulağa yayılan bilgiler ile bazı tıbbi geçmişi ve lisansı olmayan kişiler tarafından sunulan mucizelere değil, lütfen bu konuda tıp doktorlarının bilgi ve tecrübelerine dayanarak tedavinize yön verin.